Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün okey oynuyoruz. Birkaç kere oynadım. Utku, Nazlı ve Ali rakibimiz. Bunlar bot arkadaşlar. Şu, ay. Dışarıda çalışma var. Biraz. Hmm. Kalsın sekiz. Başka bir şey atalım. Asıl bu dördü alıp şu dörtlü yapabilirdik. Tut tut. Şu arkadaşlar sesim net geliyor mu hiç bilmiyorum. yedi eksik. Okey'de de biraz yeniyim. Pek bilmiyorum açıkçası. Hmm. Yok, şöyle yapalım. Aynı. Şey dördü atalım. Bir olmuş gelsin. Saatte on iki. Bir işe yaramaz. Yok. Bir. Bir sarı dokuz çok olur. Bitebilirim. Yok, bitemem. İki, iki ne yapacağız? Hiçbir şey yok. Allah kahretsin seni. Al işte Nazlı. Neyse arkadaşlar, ilk maçımız da böyle bitti işte. Beğendiyseniz ben beğendim valla. Seriye devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.